İki tane doğrusal fonksiyonun farkı ve toplamı aynı zamanda bunların çarpımı verilmiş. Orijinden geçiyorlar. Doğrusal fonksiyonlara başlangıçta şunu desen ax artı b, gx'e de cx artı d desen. Şimdi farklarını aldığın zaman a eksi cx olur, b eksi d. Orijinden geçtiği için 0 olmalı. Sonra hadi toplamlarını yaptın. A artı cx artı b artı d. Yine 0 olmalı. O zaman b eksi d, b artı d'ye eşit oldu. Buradan b 0 geldi. Mecburen d de 0 geldi. Yani bu fonksiyonların gördüğün gibi sabit sayısı yokmuş. Tahmin edilebilirdi ama düzgünce yine de bir gösterelim. Harfle de göstermiş oldum. Şimdi artık o zaman f eksi gx fonksiyonu a eksi cx, f artı g fonksiyonu a artı cx ve f çarpı gx fonksiyonu da a çarpı cx geldi. A çarpı c x kare geldi. Şimdi bakalım f eksi g neye eşit? A eksi cx. Ne ile kesişiyor? A çarpı a çarpı c x kare ile kesişiyor. Kesiştikleri noktalardan biri gerçekten orijin. Diğeri de neye eşit? A eksi c bölü AC. X'i buldum bak. Bir tane kesim noktalarından bir tanesini buldum. Buna x A diyeyim. A noktasındaki apsis. Sonra gelelim diğerine. A artı cx yani f artı g ne ile kesişiyor yine? A c x kare ile. Kesim noktalarından biri gerçekten x eşittir 0'ı sadeleştirdim. A artı c bölü AC de neye eşit oldu? X'e. Doğal olarak buradan da B noktasının apsisini bulduk. Şimdi bunların arasındaki uzaklık nedir? AB arasındaki uzaklık A artı C eksi A artı C bölü AC. Bunlar gitti. 2C bölü AC'den ne oldu? 2 bölü A. Bunu hallettik, tamam. Şimdi şunu sileceğim, zaten fonksiyonun ne olduğunu anladık. Bakalım şimdi türevlerine. Türevlerine geldiğimiz zaman f eksi g'nin türevi nedir? A eksi c. F artı g'nin türevi nedir? A artı c. F çarpı g'nin türevi nedir? 2acx. Şimdi o zaman yine kesiştirelim. Burada da neye dikkat edeceğiz? D noktasında kesiştikleri zaman A artı C eşittir 2ACX bak kesişti. X'i buradan ne buluyorum o zaman? A artı C bölü 2AC. Sonra yine A eksi C ile nerede kesişiyor? Şöyle bir nokta. Kim kesişiyor? 2ACX doğrusu kesişti. X buradan ne geldi? A eksi C bölü 2AC. Yine bu sefer CD arasındaki uzaklık ne oldu? A artı C eksi A artı C bölü 2AC. Bunlar gitti. Burada da C 2c bölü 2a'dan ne gelmiş oluyor? Hemen kontrol edeyim. 2c bölü 2a'dan 1 bölü a geldi. Şimdi AB'yi 2 bölü a bulduk. Diğerini 1 bölü a bulduk. Oranları 2 geldi. İlk başta biraz böyle karışık gibi görünen soru olmasına rağmen yerine yazınca bulmuş olduk. Türevlerini alalım fonksiyonların. 1. F türev x üzeri a artı 1 çarpı a çarpı x üzeri a eksi 1 eşittir. 2a çarpı x. Hatta burada güzel bir durum var. Böyle tek tek yapmaya bile bence gerek yok. Bir şey değil mi? Bu soruyu çok daha rahat halledebiliriz. Başladım böyle. Hani ben de kaptırdım kendimi, söyleyecektim. Bir an unuttum. Bak böyle yaptın tamam. Belki bir şekilde ilerlersin ama ben şunu tercih ederim. X üzeri a artı 1, x üzeri 2a eksi 4a. X üzeri a artı 1'in karesi neye eşittir? Hatta x üzeri a artı 1'in karesi demeyeyim pardon. Şuraya bakalım. X üzeri a eksi 2'nin karesine benziyor bak bu. Cidden dikkat et. X üzeri 2a eksi 4 çarpı x üzeri a artı 4. Böyle bir görüntü olmuş oldu. O zaman burada da yapalım. 4 yok. Yazıyorum bak. Fx üzeri a artı 1 eşittir. X üzeri 2a eksi 4 x üzeri a artı 4'ten 4 çıkarıyorum. Yani fx üzeri a artı 1 eşittir. Hemen neye eşit oldu? X üzeri a eksi 2'nin karesinden 4 eksik. Burada o zaman ben x üzeri a artı 1 eksi 3 diye yazarım içeriği. Ve hem burada aynı ifade hem burada aynı ifade var. Doğal olarak artık bunun yerine de x dersem fx ne oldu bak? X eksi 3'ün karesi eksi 4 oldu. Bu çok daha kolay bir görüntü. Aynı şeyi g'de de yapayım bak. G x üzeri b eksi 1 eşittir. Hemen yapıyorum. X üzeri 2b. Nasıl söyleyelim? X üzeri b artı 2'nin karesi eksi 1'dir şu ifade. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi 4 olmalı ama 3 var, o zaman eksi 1. Sonra bak yine ne yapacağım? X üzeri b eksi 1 artı 3 diyeyim, tam benzesin o ifadeye. Böyle oldu, artı 1 oldu. Buradan da g üzeri x üzeri b eksi 1 x üzeri b eksi 1 3 artı 1 olduğu için onun yerine x yaz artık bunun ve bunun yerine x artı 3'ün karesi artı 1. Çok daha rahat oldu. Şimdi al türevini. F türev x nedir? 2 çarpı x eksi 3'tür. G türev x nedir? 2 çarpı x artı 3'tür. Hemen yaz yerine 2 a eksi 3 eşittir 2 b artı 3. İkiler gitti. A eksi b attım diğer tarafa 6 oldu. E şıkkı geldi.
A tam sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu. Türevini alacağız o zaman. A çarpı x üzeri a eksi 1 artı, önünde eksi varmış. Eksi eksiden artı a oldu. X üzeri a eksi 1 yaptık. Şimdi x yerine a'yı yazıyorum. A çarpı a üzeri eksi 1. Böyle. Artı a çarpı a üzeri eksi a eksi 1. Tamam. Buradan tabanlar aynı, üstleri topla a üzeri a. Tabanlar aynı, üstleri topla a üzeri eksi a. Şimdi a üzeri a artı 1 bölü a üzeri a. Buradan a üzeri 2a artı 1 bölü a üzeri a eşittir 0 olmalı. Şimdi artık pozitif gerçel sayılar dediği için a pozitif. A üzeri, hatta şunu yapayım bak. A üzeri a'nın karesi artı 1 0 eşit olacak. Mümkün mü? Hayır. Bu tabii ki bir pozitif reel sayı olduğu için asla 0 eşit olmayacak. Bu yüzden böyle bir a değeri bulma imkanımız yok. E şıkkı oldu.